Herkese merhaba, ben Serra. Kanalıma yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir tane okul vlogu çekeceğim. Hazırlandım ve okula gideceğiz. Bakalım gün nasıl geçecek. Size böyle Amerika'daki işte derslerimi, okulumu, hangi dersleri görüyorum, arkadaşlarım falan her şeyi gösterdiğim bir vlog çekmek istiyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Let's go! Şu an kahvemi içiyorum. Bu bar 70 kalori. Yanında da şimdi bunu yiyorum. Kahve ve bar. Kahvaltım olarak. <laughs> Tadı çok güzel, böyle cookie'li falan.
Remember?
Yeah! Oh my god.
So when it gets dark now, it'll be fine.
Yes, I totally forgot that. Saatleri bir saat geri aldık. Bu yüzden hava artık aydın, aydınlık, hava aydın. <laughs>
With you. Even if my camera breaks, I picture you, I picture me with you. With you. Even when I'm at your place, I feel at home. With you. With you.
Wait. You can say something. You can say something. Hi. Go subscribe to her channel, guys. Oh my god. Are you doing ASMR? Evet arkadaşlar, ilk dersim yemek dersiydi fakat cooking, fakat yemek yapmadık çünkü haftada sadece bir kere yemek yapıyoruz. Şu an tuvalete geldim. İkinci dersim interior design, iç tasarım dersi. Aynı odadayım bu arada. Kombinim böyle. Converse, Pull&Bear jeans, Brandy Melville hoodie, bir de böyle bir tane crop var altında.
<laughs> What are you doing?
Şu an dolabıma geldim. Eşyalarımı alıyorum. AirPod.
Arkadaşlar, okulda telefon yasağı var. Koridorda yürürken, yani ders zamanı. Şu an sekretere gitmiştim. Şu an matematik dersine gidiyorum. İnşallah. Oh my god, öğretmen, öğretmen. Matematik dersim burada.
What are you doing?
Huh?
Take the burial?
No, I'm YouTube. Okay, we're going to lunch right now. I just met Ellie at the bathroom. Where are you going?
I'm going home.
Take me. Excuse me, mommy, whatever.
Come in my backpack. Can you fit?
Wait, I think so. Şu an sekretere geldim. Hesabımla ilgili minik bir sorun varmış.
Because of my like because like when you're up when you're going and doing things. And I'm like, yeah, that's exactly how I am.
Okul turu. Evet, şu an sekreterdeki işim halen bitmedi. Çünkü gidiyorum, bir daha çağırıyorlar falan. Şu an koro dersine gidiyorum. Koridorda telefon yasağı var. Eğer hoca beni telefonda görürse pek iyi olmaz. Ve dolabıma gidelim. Dolabım. Arkadaşlar, sonunda sizinle konuşabiliyorum. Dersler o kadar yoğun geçiyor ki yani konuşmaya vakit olmuyor. Ders bitince hemen 5 dakikamız var. Diğer odaya gitmemiz lazım falan. Neyse, şu an İngilizce dersteyim. Tuvalete geldim. Bir konuşayım. Vlog çekemiyorum. Ben bu vlogu birkaç günlük yapmaya karar verdim. Bugün bitirmeyeceğim çünkü benden uzun vloglar istiyorsunuz. Bakın kolyelerim bence bayağı güzel görünüyor bugün. Baksanıza, tuvaletler çok değişik. <laughs> Tuvaletleri çekiyorum. Çünkü çok değişik. Yoruldum artık. Yoruldum. Az kaldı. 20 dakika sonra eve gideceğiz. Okey. Bugün ilk basketbol dersimiz, çalışmamız vardı. Ve kıyafetlerimi getirmeyi unuttum. Bu yüzden böyle. Neyse. Ölecektim. Herkes o kadar iyi oynuyor ki.
Ich kann es ihr jetzt nicht zurückgeben, weil das komplett verschwitzt ist.
Was ist? Herkes...
Genau.
Jeder spielt so gut, Digga.
Wasser? Jeder kann das, jeder spielt Wasser, Digga. Ich kann das auch nicht mehr.
Das ist so schlecht. Çok kötüyüz.
Arkadaşlar, herkes gitti. İlk basketbol practice'ım vardı ama gerçek değil bu. Yani gerçek practice'ler haftaya başlıyor. Bu kaptanla beraber böyle bizden birkaç yaş büyük bir kızla. Ve gerçekten ben ve diğer değişim öğrencileri, Laura çok iyi oynuyor. Ben Valeska ama hayatımız boyunca hiç basketbol oynamamışız. Birkaç defa ve biraz kötüyüz. Herkese göre. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum. En yakın zamanda bilmiyorum, kendimi çok kötü hissediyorum. Çünkü herkes çok iyi oynuyor. Bazıları hatta bayağı iyi oynuyor. Ve kendimi kötü hissettim. Biliyorum normal ama yine de hani zaten iddiam yoktu. Ben daha önce hiç oynamadım falan demiştim ama yine de hani aa siz daha önce basketbol oynamadınız mı falan deyince böyle birkaç kişi hani yine insan siniri bozuluyor yani. Neyse. Sorun yok. Şimdi host annemi bekliyorum. Ve beni alacak. Halen host annemi bekliyorum. Okulum çok büyük değil. 250 öğrenci var okulumda sadece. Neyse, basketbolda gelişmem lazım. Çünkü gerçekten çok kötüyüm. Çok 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 kötüyüm. Voleybolda daha iyiyim ama voleybol yok. Kış sezonu, bu yüzden formda kalmak istiyorsam basketbol yapmam şart. Çok acıktım ve dışarıda hava karardı bu arada. Çok acıktım. Hiçbir şey yemedim bugün. Öğlen sebze yedim. Bu kadar. Sabah bir tane minik bar, öğlen sebze. Ve şimdi açlıktan ölüyorum. <laughs> Şu an Subway'e geldik. Ve ben kendime salata aldım. Yani onca spordan sonra ekmek yiyemezdim. Aynen. Salata içinde mozzarella, zeytin falan var. Çok açım. Çok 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 açım. Okay. Say günaydın.
Günaydın.
Oh, that was really good. Okay. Günaydın. Ben ve Elias şu an evden çıktık. Ev şurada <laughs> ağaçların arasında. Ve şu an okul otobüsünü bekliyoruz. Çünkü host annemin işe bugün erken gitmesi gerekmiş. Bu yüzden kendimiz yürüdük bu yolu. Öyle. Woo! Do you think we live in the middle of nowhere?
Yeah.
Yeah, we do. Yani yaşadığımız yerde kimse yaşamıyor. <laughs> Komşularımız bizden 10 dakika ileride falan. Neyse, sorun değil. This is the Minnesota life. This is the country life. Allah şükürler olsun. Okul otobüsümüz geliyor. We're freezing here.
Yeah.
It's so cold. Oh my. Şu an design dersindeyim. Ve oturma odası var. Oturma odası. Oturma odası tasarlamam lazım.
Evet. Oturma odası. Okay. So, <laughs> I'm sorry. So okay, me and Ellie, I have actually study hall, but now we're like, we can flex it. That means if your grades are good, you can just go somewhere. And now we're going to somewhere to get coffee because we're about to die. And Ellie is like the sweetest, and she drives. Ellie!
Hi.
<laughs> Yeah.
What's that phone number? It's the one I need.
Okay, so we got coffee. I got pumpkin spice latte, and you got...
Mint mocha.
Yeah. Respect that you're drinking mocha.
<laughs> They're so good.
<laughs>
What do you mean? I don't like lattes.
Back to school. <laughs> Yeah, I literally have like 10 minutes. No, 7 minutes.
7 minutes, yep.
I'm gonna be late for class.
No, you're not. Don't worry. I got you.
I'm not. It's okay.
Is that stoplight broken?
What?
That one? It looks like it's not on.
It's not on.
No, I don't think it is.
Look at this. Ellie just got this yesterday from McDonald's. That's so cute though. I love it. This is my seat from now on. <laughs> Bless you.
<laughs> Catches my sneeze.
And turn it all around. 'Cause I know you got a bad taste in man for real. I'ma change it, baby, you know that I got just what you need.
Okay, okul günü bitti. Şu an saat 3'e 10 geçe okulum. Oh my god. <laughs> 3'e 10 geçe okul bitti. Okul otobüsüyle geldiğimiz için 50 dakika sürüyor. Arabayla gidip gelsek 25 dakika evdeyiz aslında. Şu an saat 4 ve eve yürüyoruz. Okey arkadaşlar, şu an eve geldik. Saat 4'e kaç geçiyor? Sanırım 20 geçiyor. Bilmiyorum, saat 5.30 civarı evden gitmemiz lazım. Bu yüzden şu an çok açım. Bugün sadece elma yedim. Okulda yemek yemeye vakit yok. Neyse, elma yedim. Şu an kendime en sevdiğim kahvaltı yapacağım. Bunlar cinnamon bread. Yani cinnamon toast. Türkçesini unuttum. Cinnamon çok güzeller. Bunları yiyorum genelde. Uzun süredir yemedim. Bugün yiyeceğim. Ama aslında şöyle bir şey de var. Host annemle biz şey yaptık. <laughs> Vlogger olmak çok zor. Aslında host annem yaptı ama ben de yardım ettim. Cinnamon roll yaptık. Acaba bunlardan mı yesem diye düşünüyorum. Ah. Burada brownie falan var. Ne yesem? Çok kararsızım. Şimdi şöyle minik bir sorun değil ama minik minik bir sorun var. Host ailem benden hiçbir şey istemiyor. Yani mesela makine şu an yıkanmış. Bana hiç böyle Serra makineyi boşaltabilirsin ya da boşaltmak ister misin? Hiç demiyorlar. Ve kendimi çok kötü hissediyorum. Bu yüzden ben makineyi ne zaman böyle görsem hep boşaltıyorum. Hani benden hiçbir şey istememeleri hep diyorum, ben diyorum bazen hani söyleyin bana falan. Ama <laughs> söylemiyorlar. Diyorum hani yardım edeyim makineyi boşaltırken falan. Yok gerek yok Serra falan diyorlar.
O yüzden kendimi bazen kötü hissediyorum. Bir de çay yapıyorum aynı anda. Bilmiyorum. Neyse, makineyi boşaltacağım. Evet. Makineyi boşaltacağım. Makineyi boşaltacağım. Aa, çok dolu değilmiş ya. Yok yok, sorun yok. Evet, Amerika'da kilo almama challenge devam ediyor. Yani sağlıklı besleniyorum. Ben hani genelde kendime sebze yapıyorum. Çok fast food falan yemiyorum. Neyse. Aa, cinnamon ne deniyor ya? Cinnamon toastum hazır. Ve normalde bir tane yiyorum ama bugün kahvaltı yapmadığım için iki tane yiyeceğim. Ha, çok açım. Bir de şöyle bir tane çay içiyorum. Detoks çayı. Şöyle bir tane detoks çayı içiyorum. Tadı çok güzel. Hey Baba. Ah. Say hi to my vlog. Hi vlog. <laughs> Are you not sleeping?
I just woke up. I need
Your mom told me we were leaving 5:30.
5:30.
5:30.
My game's at 7:10.
I know, we have to. Okay, we have to tell your mom that we should leave a little later. Yeah. Smile for the picture. <laughs> I'm so hungry.
I can tell.
I only had an apple today.
You did only have an apple today?
Evet, şu an Elias'ın ice hockey maçının olduğu yere geldik. Ve size kombinimi göstereyim çünkü içerisi bayağı soğuk. Kalın bir eşofman bot, böyle bir ceket. Bir de arabada falan battaniye var, işte eldiven var, şapka var. Onları sonra alacağım. <laughs> Bu şimdilik başlangıç. Çünkü içerisi çok soğuk. Size göstereceğim. Aa, bakalım. Umarım kazanırız. Umarım bizim team bu arada Dragons. Dragons. Umarım kazanırız. <laughs> Okay, Elias is there. Elias. Host anne ve ben sıcak çikolata aldık. Aa. Okay. Aa, ısıtıcıların altında oturuyoruz bu yüzden.
Oh fuck, here he comes.
<laughs> Every time when I speak Turkish, <laughs> Isıtıcıların altında oturuyoruz. Bu yüzden çok soğuk değil ama yine de kalın giyindim. Hi Brady. <laughs>